Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahur için otlu krep börek tarifim var. Kaseme iki adet yumurtamı kırdım. Üzerine bir miktar tuz ekleyip çırpıcıyla karıştırıyorum. Yumurtamı çırptıktan sonra üzerine iki su bardağı sütümü ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Daha sonra doğramış olduğum bir adet kırmızı biber, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ve bir dal yeşil soğanı ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Yavaş yavaş iki su bardağı unumu ekliyorum ve pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Krep hamurum hazır. Krep tavamı yağladım. Tavam ısınınca krep hamurumdan tavama koyuyorum ve yayıyorum. Kreplerimizi orta derecede pişiriyoruz. Alt üst etmiyorum. Sadece altını pişiriyorum. Üstü de pişiyor. Krebin altı pişti. Alıyorum. Dediğim gibi sadece altını pişiriyorum. Çünkü bir aşama daha pişireceğim. Kreplerim bu şekilde. Krep tavamı biraz yağladım. Krep hamurumun bir tanesini koyuyorum. Üzerine biraz kaşar peyniri ilave ediyorum. Dilerseniz sucuk da koyabilirsiniz. Diğer krep hamurumu da üzerine koyuyorum. Tekrar ocağın üzerine alıyorum. Altı üst kızartıyorum. Otlu krep böreklerim pişti. Vermiş olduğum ölçüyle iki adet çıkıyor. Dilimliyorum.
Otlu krep böreklerim servise hazır. İnşallah sizler de dener beğenirsiniz. Videomun sonuna geldim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve pratik tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.